Ayağında bak. Ha.
Baba baba. Allah aşkına. Arkasında arkasında.
Helal olsun. Arkasında değil, önünde yani.
Önünde bekliyor mu?
Ya bekliyor bak orada bak yerde. Kıpırdamasını bekliyor bak. Fare kıpırdıyor hala canlı.
Bu ikinci mi?
Bak bak gördün mü fareyi?
Baba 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 Allah aşkına.
Hop hop. Ah.
Aa gitti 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 gitti.
Helal olsun. Oynuyor şu anda.
Yemeden önce oynuyor ya.
Ama kedi yorulmuş bayağı, ağzından soluyor.
Gözleri çok kötü. Kedinin gözlerini görünce korkuyorum biliyor musun? Kıpırdamasını bekliyor.
Kedi gibi ya. Heh. Yok ama kaçırmaz.
Hı, aldı.
Hadi. Ha?
Alıp dışarı çıkarıyor.
Ee, oyun, oynuyor işte.
Oynuyor mu? Ne yapıyor bu?
Yazık o da.
O kaçıyor, bu geri getiriyor.
Nasıl kaçmaya çalışıyor ya.
Bakar mısın?
İşte avıyla oynuyor.